Selam, ben Kudreti Mavi. Sıkça sorulan sorulardan biri şu. Sen felsefeden bahsediyorsun ama İslam alimleri felsefeyi saçmalık olarak nitelendirdi. Bu konuda ne diyorsun? Evet, doğru. Eğer felsefeyi iman yerine koyarsan, o zaman felsefe saçmalıktır. Felsefeyle sonsuzluğu, ahireti, Allah'ı bulmaya çalışırsan bu bir yanılgıdır. Çünkü felsefe, insan aklının sınırlı bir çabasıdır. Oysa iman ilahi bir nurdur. Akılla yola çıkarsın ama kalple ulaşırsın. Benim bahsettiğim felsefe, imanın rakibi değil, yardımcısı olan felsefedir. Yani aklı çalıştıran, düşünceyi keskinleştiren, sorumluluğu hatırlatan felsefe. Ama hiçbir felsefe vahyin rehberliğini aşamaz. İmam Gazali'nin dediği gibi, Yunan filozoflarının bilgileri eski peygamberlerin ilimlerinden çalıntıdır. Demek ki hakikat onlarda bile bir iz bırakmış. Stoacılar bile derdi ki, kontrol edemeyeceğin şeylerle uğraşma. Bu, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem öğrettiği tevekkül anlayışıyla benzerdir. Sonuç olarak, felsefe bir alet olursa değerlidir. Ama sen onun aleti olursan felakettir. Din felsefeden, vahiy akıldan üstündür. Ben Kudreti Mavi. Düşün ama düşünürken secdeden kalkma. Abone ol çünkü bu çağda düşünmeyi unutanlar değil, düşünen dervişler kazanacak.